Ne oldu? Ne oldu gene? Ne oldu?
Anne, birisi bebek istiyor, birisi uykusu varmış. Bunlar beni rahat etmiyor. Benim işlerim mi büyüsünü? Barbie'lerin kıyafetlerini de
Ne kadar çok derdim varmış Asel Duru. Bu bebek niye ağlıyor ya? Gel gel, sen niye ağlıyorsun? Ağlama, tamam dur. Heh, gel. Ay benim güzelim, senin karnın mı acıktı? Ne oldu Asel Duru, bir daha söyle, anlamadım ya.
Birisi karnı acıkmış.
Karnı acıkmış. Evet, başka?
Birisi karnı ağrıyormuş. Birisi
Karnı ağrıyormuş.
yemek ağrıyormuş. Ben de benim işlerim var. Bir de Barbie'lerimi
Oho.
Barbie'lerin kıyafetlerini yıkamak istiyorlar.
Barbie'lerin kıyafetleri birikmiş arkadaşlar. Çamaşır makinesinde Barbie'lerin kıyafetlerini yıkayacakmış. Ama bebeklerin biri karnı acıkmış, birinin uykusu gelmiş, birinin karnı ağrıyormuş ve en çok acıkan sensin galiba bebeğim, değil mi? Oho, ne yapacağız Asel Duru peki ya? Benim de işlerim var. Bir bulaşık yıkatmadınız bana ama. Sürekli beni çağırıyorsunuz. Bakın bakın hareketlere bakın. Evet, mutfağın epey dağılmış. Makyaj masan da dağınık. Ne yapacağız? Hı?
Toplayacağız mecburen.
Mecburen toplayacağız ama benim de işlerim var.
Çok sinirlendim resmen.
Çok sinirlendim. Bu bebeklerin hepsi senin bebekliğin. Tabii ki yani sorumluluklarını alacaksın. Karnı acıktıysa yemek vereceksin. Senin karnın acıktığında ben sana nasıl yemek veriyorum?
Ama burada ağlıyorlar sürekli. Ben kızıyorum sürekli.
Aa, kızma ya. Tamam, ben o zaman sana yardım edeyim, olur mu?
Olur.
Tamam o zaman. Bak bak bak, hemen anlık değişimine bakar mısınız arkadaşlar?
Değil. Bu hiç ağlamadı.
Ağlamadı çünkü salıncakta sallanıyor. Nasıl sallanıyor? Gösterelim gel. Salıncakta sallanırsa tabii ağlamaz. Keyfi yerinde çünkü. Aç bakalım düğmesini. Hı. Hı. Bakın arkadaşlar, bu hiç ağlamıyor diyor. Ağlamaz tabii. Sallanan bebek ağlar mı? Heh. Bak, kafası da sallanıyor. Kendisini de sallıyor. Ya. Tabii ki ağlamaz. Keyfi yerinde çünkü.
Bu benim akıllı kızım çünkü.
Ya. Aa, gene başladı ağlamaya arkadaşlar. Ay benim güzelim, sen de yere böyle mi yattın? Emeklemeye mi çalışıyorsun sen? Ay Duru, Cry Baby çok acıkmış yalnız. Önce onu doyurmamız gerekiyor. Al emziğini, al al al.
Bu benim akıllı kızım, biliyor musun?
Düşürme emziğini. Tamam, bu bebeğimizin keyfi yerindeyse alıyorum onu. Şöyle kenara koyuyorum. Bu kalsın sen Duru ağlamıyorken. Şimdi senden ne yapıyorsun?
Bunu tutuyorum.
Heh. Tamam, çıkartma, düşüreceksin kızı. Bıraksana, niye rahatını bozuyorsun?
Hadi.
Bunu tutayım. Heh.
Ha?
Çok güzel.
Ama ellerini tutmazsa düşer.
Bu çok düşüyor bence.
Tamam, sallamıyor zaten şu anda. Düşmez o zaman. Asel Duru, beni dinliyor musun? Cry Baby çok aç. Bu bebek de yerlerde emekliyordu, sürünmeye çalışıyordu. Daha küçücük bebek. Bir biberon mama istiyorum. Duydun mu? Bu Zeynep'imiz duruyor. Zeynep'i de kenara alayım, ben sana yardım edeyim. Gel Zeynep, senin de keyfin yerinde anladığım kadarıyla.
Üşümüyorum. Üşümüyorum. Bazen sonra üşümüyorum ben.
Anneciğim ama yani bebeklerin acıkmış, karnı ağrıyormuş, uykusu gelmiş. Tabii ki bakmak zorundasın yani.
Ama bakmaktan bakıyorum, ağrıyorum.
Demek ki bakamamışız. Bakacağız işte şimdi. Şimdi sen beni dinliyor musun? Biberon nerede? Bak orada, beşiğin içinde. Biberonu getir. İçine mama yap getir. Aa, sinire bakın arkadaşlar ya. Böyle bir şey olamaz yani. Öyle değil, öyle değil. Sen önce mama koy onun içine. Koş mama koy. Bak şimdi bebeklerine nasıl bakacağız görürsün. Önce bebeklerine bakman lazım. Değil mi?
Bakıyorum, ağrıyorlar dememiştim.
Heh, bu bebeğimizi şimdi arkadaşlar yakalığını taktı. Bebeğimizin ben şurada beşiği var arkadaşlar. Bu bebeğimizin beşiği bu. Hemen bebeğimizi bak şimdi nasıl susturacağız. Ağlıyor arkadaşlar bebek. Ağlama ağlama, tamam. Ağlama sen. Ha. Şimdi seni böyle yatıracağım. Senin maman geliyor, tamam mı? Tamam mı? Ağlama sen. Çok acıkmış, çok acık. Aa, iyi ki bir işin var ya. Ben sana böyle yapıyorum. Hadi. Hadi sen de topla hadi. Aa Duru, özür dilerim. Cry Baby'ye de yemek hazırlaman gerekiyor. Cry Baby'ye de hazırla, sonra işlerine bak, tamam mı?
Zaten Cry Baby'ye pizza alırım. Pizza alırım.
Tamam, getir o zaman, tabağa koy, onu da yedireceğim ben. Ah ya ah, bu kadar bebeği var. Ben gene bakıyorum ya. Ya gördün mü? Bu kadar basit bak. Bir biberon mamayı içti arkadaşlar. Karnı acıkmış bebeğin. Bak içerken salladım. Nasıl uyudu? Canını acıtmadan şu yakalığını da çıkartayım ben. Ha. Ay benim güzelim acıkmış ya. Acıkmış. Nasıl acıkmış? Heh, gel bakalım. Senin güzel üstünü de örteyim. Sen güzel uyu bakalım. Bak Duru, gördün mü? Bak. Bak hiç umrunda mı Asel Duru'nun? Cry Baby yemek hazırlıyor şimdi. Gel bakalım, seni de kaldırayım yerine.
Ay Cry Baby ağlamadan hemen yemeğini yedirseydik arkadaşlar. Heh, uyu bakalım orada. Öykücüğüm senin de karnın mı ağrıyor? Ela sen ne yapıyorsun? Ay ya iyi ki geldin. Başım şişti biliyor musun? Ay Duru nasıl sinirlenmiş gördün mü? Görmez olur muyum? Hiç sesim çıkmıyor farkındaysan. Evet çok farkındayım. Gerçekten çok yorulmuş. Bütün işleri birikmiş ama. İşlerinin birikmemesi için ne yapması gerekiyor? Planlı bir şekilde yapması gerekiyor ya. Evet çok haklısın. Allah. Tamam bir şey olmaz, bir şey olmaz. Hı, sen de hadi uyu dinlen biraz karnın açtıysa. Yok yok yedim ben, iyi yedim sabah. Biraz dinlensem iyi olur gerçekten. O değil, o uyuyacak. Biz Cry Baby'ye yedireceğiz. Cry Baby ağlıyor. Şu an emziği olduğu için.
Ama anne ben eyalet yapmıştım.
Hı. Ama Cry Baby aç şu anda. Biz Cry Baby'ye yedireceğiz. <gasps> Ay bebek uyanacak. Dur getir çabuk getir çabuk. Ay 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 ay. Dur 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 dur. Tamam dur dur ya dur tamam. Ay tamam yedireceğim yedireceğim. Yeni uyuttum bebeği daha. Daha yeni uyuttum. Şuraya mı yatırsam da yedirsek Duru? Hı? Hı? Hı, yedir bakalım. Ben de sana tabağı tutayım. Al yedir de uyutalım onu da ya. Başım şişti ya. Gerçekten. Senin de şişti mi başın?
Evet.
Tamam bağırma, bebek uyuyor. Toplayacaksın mutfağını. Hadi güzel Cry Baby'yi doyur bakalım. Oo, bak nasıl yiyor gördün mü? Acıkmış çocuk. Sen de böyleydin Duru bebekken. Sen de karnın acıktığı zaman bağırmaya başlıyordun. Ben işlerim birikti diye hiç sen gibi yapıyor muydun böyle? Aa, bak Ela dinleniyor. Bebeğimizi yatırdık, uyuttuk, doyurduk. Zeynep orada. Öykü'ye şimdi bir ilaç vereceğiz, tamam mı?
Neden?
Öykü'nün karnı ağrıyor demedin mi sen bana? Hı?
Ben de ilaç var, su da var.
Evet, şurup verelim de yatıralım, tamam mı?
Su da var.
Tamam. Peki, aferin sana.
Çok açıyor ama.
Evet, şimdi bakalım doymuş mu benim tatlım?
Çok açıyor.
Aa, ay, afiyet olsun güzelim benim. Gel sen Ela'nın yanına yat da ben ikinizi bir sallayayım bakayım. Hah. Gel bakalım şöyle yat bakayım Eloş'un yanına. Aa, aferin size. Piş, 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 piş. Asel Duru, çok ses yapma tamam mı? İkisi uyudu. Hah, uyudular.
Tamam.
Evet, Öykü'ye şurup getirdin mi? Bakayım şurubuna. Ay.
Pembe. Pembe.
Pembe ilaç mı? Su getirmemişsin ama ağlar şimdi. Bir de su getir hadi.
Hı, tamam.
Bu çok pembe.
Öykücüm pembe ilaç, tatlı ilaç, tamam mı? Al bakalım. Al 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 Duru. İçirdin mi? Ha, su ver hemen, su ver. Su ver, su ver.
Bu pembe ya tatlı tatlı.
Tamam ama su ver, herkes sevmeyebilir. Hadi.
Biraz ilaç da vereyim.
Tamam. İlaç verdin. Çok ilaç verilmesi kötü bir şey.
İki tane. Sen bana beyaz ilaç veriyorsun ya.
Ama sen sadece pembe ilaç. Ben sana hem beyaz veriyorum hem kırmızı veriyorum. Değil mi?
Kırmızı da beyaz.
Kırmızı da vereceksen ver.
Aa, kırmızı da.
Ha, tamam, kırmızı biraz acıydı. Su su su. Su. Heh, hadi al onu da.
Tam beyaz.
Ay sanki çocuk doyuruyor. Bu kadar ilaç verilmez. Verir misin artık Öykü'yü? Öykü'yü de götüreceğim beşiğine. Gel bakalım Öykü. Ne kadar çok abarttı Duru ya böyle. Sen şimdi işlerini yap da Duru, ben seni göreyim. Heh. Şunun altına şöyle koyalım. Heh. Yap bakalım. Piş, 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 piş. Al işte. Ne var sanki ya? Ne kadar büyüttün, bağırdın o kadar. Al yazık. Heh, uyuyor. Evet, sen de bu dağınık mutfağını, makyaj masanı bir şekilde topla bakalım artık. Ben de daha ne yardım edeceğim sana? Ay bu yeşil çimin üzeri de çok dağılmış. Yeşil çimini toplarım istersen.
Şey, yeşil şeyi toplar mısın ya?
Efendim. Tamam ama gelip bakacağım buraya sana, tamam mı?
Tamam.
Bak bak şimdi burası böyle karman çorman. Gelip bakacağım sonra nasıl toplamışsın diye. O perdeleri de çıkartmışsın. Zaten o perdelerden ne istiyorsun hiç anlamıyorum da ben seni yani. Bak bak bak. Önce perdeyi taksaydın. Neyse arkadaşlar bakın burası dağınık. Mutfak dağınık. Mutfakta burayı toplayamadığı için Duru biraz önce delirdi. Ben ama hemen idare ettim. Duru bunları da bu ara Ela'yla sana koymuştum. Gördün mü bunları? Ela'yla sen takarsın diye koymuştum bunları oraya, tamam mı?
Ama bana olmuyor.
Tamam, perdeyi yapamıyorsan bırak ben hallederim, tamam mı? Sen mutfağını topla. Heh. Evet, şu çimi. Ay arkadaşlar çimin üstüne bakar mısınız? Ne kadar dağılmış. Hemen ben burayı da düzenleyeyim. Tamam mı? Şu bebeğimizin de keyfi yerinde. Bu bebeğimizi de kaldıralım. Aa, çimi düzeltmeden önce Barbie'lerin çamaşırlarını da kurayım da ben. Duru ütüler sonra.
Ama bu benim.
Ha?
Ama bu benim çalışmam oluyor.
O zaman gel tamam, çalıştır da çalışsın o hadi. Çalışsın, sen sonra işine dön. Hı. Tamam çalışsın çalışsın. Kapatma hemen, çalışsın. Ha. Makineyi de çalıştırdı arkadaşlar. Şimdi onlar yıkandıktan sonra Duru ütüleyecek onları. Ben de şurayı düzenleyeyim bakayım. Ay bakar mısınız ya? Gene o kadar dağıtmamış da buranın çatısı nerede mesela? Çok merak ediyorum. Nereye koydu oranın çatısını?
Allah'ım, makine de bitti. Duru işlerini bitirsin de sonra halleder onları, ütüler yani. Ütü de yapamam yani bir zahmet. Değil mi Asel Duru? Şunları şöyle içine koyalım arkadaşlar. Şöyle kapatalım karavanı. Nerede bakalım senin kedin? Al kedini de Chelsea. Evet, şimdi burada ne varmış? Duru, parkın üst çatısı nerede?
Ben biliyorum.
Nereye koydun? Dolabın içine mi koydun? Niye dolabın içine koyuyorsun?
Bu şimdi bulamam. Nerede çarşı?
Dolabın içine niye koyuyorsun ama?
Bulamıyorum.
Ne demek bulamıyorum? Nereye koydun?
Bulamıyorum.
Aa, bulman lazım onu ama. Tamam, neyse bakarız şimdi. Kim bilir nereden çıkacak arkadaşlar. Siz de bu kadar dağıtıyor musunuz oyuncaklarınızı? Duru sabah burayı aslında çok güzel toplamıştı biliyor musunuz? Ama dayanamıyor. Gene dağıtmış. Topladığı zaman da çok güzel topluyor ama şimdi yani. Burada okul eşyalarımız var arkadaşlar. Burada okul eşyalarımız var. Burada karavan oyuncağımız var. Şurada parkımız var. Parkımızın çatısını Duru bulacak.
Anne
Çocuklarımız var. Burada efendim.
biz karavan videomuzu çekmiştik. Bunların sorularını mı izlemişler?
Sor tabii ki. Karavan videomuzu izlediniz mi arkadaşlar? Sen de sor Duru.
Arkadaşlar, karavan yolumuzu izlediniz misiniz? Abone oldunuz mu? Bir de YouTube kanalımıza YouTube indirdiniz mi?
<laughs> Ya arkadaşlar, Duru soruyor size, duydunuz mu? Karavan videosunu Duru'nun izlediniz mi izlemediniz mi? Merak ediyor Asel Duru. Yorum yapsınlar mı sana izlediler mi izlemediler mi diye?
Evet.
Hı.
Resmi.
Yes lütfen. Tamam. Arkadaşlar izlediyseniz söyleyin bakalım. İzlediniz mi? Ben de merak ettim şimdi. Evet. Şimdi parkımız orada, karavanımız burada, okulumuz. Deniz kızı, deniz kabuğu evimiz. Şurada bir evimiz var arkadaşlar. Minki ve hayvan dostları. Nereye koyalım Minki ve hayvan dostlarını? Şöyle biraz daha eve yakın. Yanına çantasını. Evet. Böyle bunların hayvan dostlarının arabasını, bebek arabası. Hayvanlarını da böyle koyalım. İleride park var. Parka falan giderler belki. Merhaba. Evet.
Şimdi buraya da yataklarını koyalım arkadaşlar. Şöyle mamalarını da önlerine koyalım. Evet. Sonra şurada da mama kutusuyla tarağı var. Onları içine koyalım. Bu da Lola'nın ayakkabısı buraya karışmış. Şuraya atalım arkadaşlar. Evet, burayı hallettim ASEL Duru. Sen ne durumdasın? Hı? Ay, kendi işimi bıraktım resmen arkadaşlar. Akşama iftar hazırlığı var. Ama gelmişim burada Asel Hanım'a. Oo, pek bir güzel olmuş ya. Bayıldım. Ama bunların burada ne işi var? Yanlışlıkla koydun galiba. Hı, alalım bunları buraya. Evet arkadaşlar, Duru burayı da halletmiş. Ben şimdi perdesini takacağım. Elimde kamera olduğu için tek el yapamıyorum. Çok güzel toplamış mutfağını. Evet, burası tamam. Perdesi takılacak sadece. Makyaj masasına geçti. Aselciğim, bak bakalım bana.
Burası çok dağıldığı için böyle yapıyorum.
Evet, önce arkadaşlar boşaltıyor, sonra düzeltiyor. Bana bak bakalım bir. Benim yapabileceğim bir şey var mı daha?
Yok. Var.
Ne var?
Bunları ütülen.
Ay ay ay, bir de ütü. Ay, bana hiç ütü verme valla.
O zaman mavi evimi topla.
Aa, akşama iftar hazırlayacağım. Benim de işlerim var ama bir sürü işini hallettim. Beni bırak ben gideyim ya.
O zaman yok.
Küseceksin mi bana?
Yok.
Tamam o zaman Barbie evini...
O zaman bunu sağlar mısın?
Ay ay, ona dokunma. Uyuyor uyuyor. Ona dokunma. Tamam o zaman ben ütülerini de yaparım. Ama Barbie evini toplamam.
O zaman bunu salla.
Tamam mı? Uyuyor, salladım onu, arkadaşların gördü.
O zaman yok, o zaman yok işim.
Ütülerini yapacağım, tamam mı? Hı?
Burada
Nasıl yani? Gideyim mi?
gitme de.
Anlamadım ben. Benim de işlerim var çünkü. Ne yapsak? O zaman Barbie evini sen topla. Ben Barbie evine hiç girişmek istemiyorum.
O zaman ütü.
Ütülerini yapayım o zaman. Tamam, ütüleri yapana kadar sen de orayı topla. Gösterelim mi orada neler var arkadaşlara? Belki merak ediyorlardır. Bir gösterelim bakalım neler varmış. Evet, o saatleri biraz önce gösterdim. Onları Ela ile Duru'ya getirdim. Makası var. Bir düzenle bakalım nasıl düzenleyeceksin. Bak, parfüm şişenin biri buraya yere düşmüş. Heh, al. Al bakalım. Evet arkadaşlar, şimdi ASEL Duru düzenleyecek. Bakalım nasıl düzenleyecek. Düzenlemesini beğenecek misiniz bakalım. Oh. Bir güzel boşalttı.
Bunu saatlerimizi.
Tamam, onları çıkartma istersen. Zaten takıların yeri orası. Bir tek ruju al oradan.
Hayır, boş ver. Boş.
Oo, burası çok uzun sürecek arkadaşlar. Düzelttikten sonra ben size tek tek göstereyim ne var ne yok diye. Hepsini indirdi çünkü yere. Bakar mısınız? Gideyim de şu ütüleri yapayım o zaman. İftara da gerçekten bir sürü hazırlığım var arkadaşlar ya. Ah ah. Ah, açtık, gel bakalım.
Ne kadar Olmuştu.
Dağılmış tabii. Niye bu kadar dağıttın? Heh.
Ben dağıtmadım yahu.
Evet arkadaşlar, çamaşır sepetimizi aldık, çamaşırlarımızı. Şöyle Barbie'nin bir şapkası var hemen. Oh. Ütüledim. Evet. Şimdi şöyle de bir güzel elbisemiz var. Bunu da ütüleyelim. Vallahi ASEL Duru, ben iftar hazırlarken sen de bana yardım edeceksin. Duydun mu?
Tamam.
Anlaştık.
O zaman dondurmayı bari edelim.
Neyi?
Dondurma. O zaman iftardan sonra dondurma dileriz.
Aa, hep aklı fikri yemekte.
Babete verelim belki.
Bak bak bak. Dondurma yerken mi yardım edebilirsin?
Evet.
Gerçekten ben iftar hazırlığı yardımı diyorum. Bana diyor ki dondurma yerken yardımcı olabilirim. İftardan sonra dondurma yiyeceğiz. Tamam. Söyleyelim babana alsın gelirken.
O zaman
Oh.
yemek yaparken babetinin.
Tamam ASEL Duru. Ütü işi de tamam. Sepetimizi de şöyle koyalım. Çamaşır makinesi kapatalım. Barbie'lere ulaştırırsın Barbie evini toplarken, tamam mı? Sen ne alemdesin bakayım? Hı? Oo, tek tek koyuyor arkadaşlar. Bakar mısınız? Ben burada size neleri var bir yandan göstereyim. Sen diz anneciğim hepsini yerine. Sen diz, ben dizerken göstereyim. Şurada fırçaları var. Hatta ben sana vereyim, sen koy hadi yerine. Beraber hadi. Ah ah analık, gördünüz mü? Gene yardım ediyorum yani. Hı. Hı, çantayı öyle mi koydun? Ha. Şurada maske fırçaları var arkadaşlar. Parfümleri var. Şu parfümleri şöyle. Al bakalım. Hı. Bunları da al. O parfümleri oraya mı koyuyorsun? Onlar yedek mi? Ha, yedek parfümleri oraya koyuyorsun. Anladım. Bak bunu böyle koyalım istersen. Hı. Parfümleri düşürüyor o çanta çünkü. Yedek parfümlerini yerine başka yere koyuyor arkadaşlar. Oo, bir sürü yedek parfümleri var bu kızın.
Hayır, bu parfüm değil. Bu fıs fıs.
Ne? Ha, saç fırçası da var.
Banyo.
Tamam.
Hayır,
Saçını kolay taramak için değil mi?
bu banyo fıs fıs fıs.
Banyo fısfısı. Şu rujlarının rengine bakın peki.
Burada şey açıkmamak için.
Tamam hadi bunları da al.
Dur. Bunu göstermemiş.
Koy bakalım. Neyi göstermedik? Ben veriyorum ya sana zaten. Göstere göstere veriyorum anneciğim. Burada da hanımefendinin lol bebekli bir nemlendiricisi var. Dudak nemlendiricisi. Burada tarakları.
Evet, eğlenceli.
Şunlar yüzük.
Bunları da hep aynı yere koyuyorsun galiba.
Neden dudaklarımı siliyorum sürekli biliyor musun?
Neden?
Çünkü dudakların kırmızı olmasın diye.
Ha, kurumasın diye arkadaşlar, ben size söyleyeyim. Evet, şimdi Duru bunları da yerine koyacak. Sonra Barbie evini toplayacak. Burası bu şekilde mutfağı. Bebeklerimiz uyuyor. Çamaşırları hallettik. Ütüledim. Evet Asel Duru, arkadaşlarına söylemek istediğim bir şey var mı anneciğim?
Evet.
Söyle bakalım hadi, ben de gideyim işlerimi yapayım ya. <laughs> Videolarımızı unutmayın. Videolarımıza like atmayı unutmayın. Allah, bir kaza yaşadık. Hepinizi çok seviyoruz. İyi ki varsınız. Hoşçakalın.